Merhaba, merhaba. Brawl Stars oynuyoruz. Sadece şimdilik tek bir maçlık oynamak istiyorum. Tek maç. Sonra gene hatta umarım iki maç oynayabilirim umarım. Yani bu uygulamayı ilk kez kullanıyorum. O nedenle video çekmek zor olabilir.
Time to move to the boombox groove.
Haydi başlayalım.
Time to move to the boombox groove.
Geber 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 geber. Geber, hayır. Çok saçma gol yedik.
Time to move to the boombox groove.
Çok saçma gol yedik. Benim yüzümden. Abi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ama adam da iyi oynadı. Ben ne yapayım?
Woo! Let's go.
Özür dilerim. Haydi başlayalım. Senden daha güzel azgın beri gelene kadar ses çıkar.
Take the L.
At üstüne. Orkalero, orkalero, orkalalala. Orkalero, orkalero, orkalalala.
You got destroyed.
Elmandra.
Boombox, baby.
Gol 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 gol. Cristiano Ronaldo gol attı, gol.
Woo! Let's go.
Vur vur vur.
Abi neden abi, ama neden? Kaçırdı. Ama attı. Ama attı.
Time to move to the boombox groove. Box goes boom!
Tamam abi, tamam. Tamam. Geber geber geber. Tamam, gol be, gol. Gol. Arkadaşlar, bu arada buraya kadardı yani. Görüşürüz.
Rock don't stop. Woo! Let's go.
Görüşürüz ballarım.